Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğiz ve yanımda Batu var. İki kişi olduğu için özür dilerim ama daha kimseyi bulamıyoruz işte. Şimdi biz hırsız polis oynayacağız. Batuhan savaşçı seçti.
Seçtim.
Seçtiğine göre oynayabiliriz arkadaşlar. Ben polis olacağım şimdi. O da hırsız olacak. Botların hepsi ölürse ben kaybedeceğim. Ya da ben zehir ölürsem ya da botlara. O da suikastı olacak herhalde. Böyle bir şey. Botlar da para olacak. Yani onları öldürünce para kasıyor. Böyle onunla yakalayabileceğim ama tüm karakterle olmadığından null clash null giriyorum ondan. Özür dilerim ama. Arkadaşlar, Batuhan'ın da kanalına abone olmayı düşünebilirsiniz. Ben şimdi arkadaşlar özür dilerim ama internet kasıyor korona zamanında. Arkadaşlar, sorunu çözüp gel. Evet arkadaşlar, çözdüm galiba. Evet, botlar şimdi ölürse ben kaybediyorum ve hırsız Batuhan alıyor. Kesin Mortis seçmiştir ama ölüyoruz. Bu bot öldürmemeliyim. Sen de ulti kalsın. Evet arkadaşlar, Batuhan ölecek galiba, kazanıyoruz. Hırsız kanun namına dur. Arkadaşlar, hırsız kaçıyor. Ama kanunda kaçamazlar hırsızlar. Ve yardımcılarım geldiğine göre. Arkadaşlar, şimdi biz hırsız olacağız. Dur, başlatıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldim. 10 abone olalım. Uygulamanın size vereceğim. Göstereceğim yani. Arkadaşlar, ölüyoruz. Evet arkadaşlar, polis kazandı ve 10 abone olursak size uygulamayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yeri geldik. Ve şimdi Batu'yu bulup öldüreceğiz. Yük kasabiliyoruz derseniz arkadaşlar, yük kasabiliyorsunuz. Ne kadar fazla kişi o kadar iyi ama biz şu an kimse bulamadık. Şu an saat 10:26. Siz de görmüştünüz. Ve hırsızımız ölmüş arkadaşlar. O yüzden kazanıyoruz. Ama şu bulu alalım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden başlıyoruz da ben niye açtım onu bilmiyorum. Ha, bu arada bazılarımız bana salak diyebilir. Orası doğru olabilir tabii ki de. Tabii arkadaşlar, o kadar da değil yani, şaka yapmıştım. Neyse. Evet arkadaşlar, geldik. Ve ben hırsızım şimdi. Kaçacağım Batı'dan. Ve Batı burada ama bana yakalayamayacak o. Ben ondan hızlı sayılırım. Çekil lan. Evet arkadaşlar, Rosa onu öldürdüğüne göre biraz salak oldu. Güzel oldu. Küfür ettiğim için özür dilerim ama bana ne. Evet arkadaşlar, hangi karakteri seçsem onu bilemiyorum. Ben bir düşünüp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi polisim ve onu öldüreceğim. Ama ben niye Mortis seçtim? Onu bilmiyorum. Ve şimdi o burada. Beni bunu seç diye kandırdı. Ama beni bilmeden de şeyi öldürttürdü. Arkadaşlar, botlar kesmeliyim. Onlar beni kesecek. O bakımdan biraz sıkıntılıyız. Kaçmakta mı orası? Evet arkadaşlar, fazla kişi kalmadık. O yüzden yenebiliriz de sesim biraz düşük geldiği için özür dilerim. Nereye kaçtı bu onu bilemiyorum. Evet arkadaşlar, burada. Ulti atmaya hazırlanıyor. Ulti şov. Evet arkadaşlar, botlar onu kesecek gibi. Evet arkadaşlar, botlar onu kestiğine göre bitirebiliriz. İlk önce ulti şov yapacağız. Bam. Evet arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar, bu sefer hırsızım. Saate bakabilirsiniz, 10.31. O yüzden biraz sorun ama biz adamları nasıl keseceğiz bununla? Mesela bul, onu nasıl keseceğiz? Arkadaşlar, onu nasıl keseceğiz? Neyse biz başka birini keselim. Arkadaşlar öldüm. Ve polis kazandı. Ve polisimiz Bibi'ymiş. Tam polislik. Ve havalı hareketlerine bakalım. Neyse bitirelim. Evet arkadaşlar, sürpriz bir karakter. Hiç beklenmeyen bir karakter. Evet arkadaşlar, gördünüz. <laughs> Ben bununla onu nasıl keseceğim o bakımdan sıkıntıyım. Ama sorun yok. Ben iyi bir avcıyım. Evet arkadaşlar, ben iyi bir avcıyımdır demiştim.
Hiç. Arkadaşlar bu bir yerinde durmuyor. Ondan nereye gitti bu? Arkadaşlar bir an dalmışım. Özür dilerim ama bu nereye gitti? Arkadaşlar gördüm. Siz onu nereden geçerken gördüyseniz bir yerlerden geçerken söyleyin bana. Arkadaşlar yemedim maalesef. Arkadaşlar şu bot ölürse biz biteriz.
Geber bot.
Onu arkadaşlar o Bibi ona alır, Bibi alırsa arkadaşlar hırsız kazandı. Öldürme lan beni. Öldürme demiyor mu? Çok garip bir karakter. Yenmemi beklemiyorsunuz sanki. Evet arkadaşlar salakça bir karakter seçtim. Ve o benim üstüme vuramaz. Penguen öldürebilir ama üstüme vuramaz. Üssü patlatamaz. Çünkü ben polisim. Polisin üssü patlatılmaz. Ben bir ajan sayılırım ama şu botlar sıkıntı. Onlar beni öldürüyorlar. Arkadaşlar buralarda bir oyun oluyor. Ben niye... Bir sakız çarptı arkadaşlar bana. Ve öldü kanun namına. Ama biz niye var bu? Adana'nın Kayseri ilçesinde bir kredi borcunu ödeyemeyen bir vatandaş çıldırdı. Arkadaşlar videoyu durduramıyorum. Evet arkadaşlar ama kanalıma abone olun ve like atarsanız çok sevinirim. Abone olmayacaksınız en azından like atın arkadaşlar. Böyle bir 20 abone olsak yeter bize. Arkadaşlar biz onu öldüreceğiz. Saymadım ve yine polis oldum. Ve o bizden kaçacak. Şuna bakın arkadaşlar. Tam polis gibiyim. Kaçma. Fuck you, fuck you.
Arkadaşlar birinden ulti kasmalıyım. Ama ölü de. Eğer arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız da. Şimdi oyuna girdiniz diyelim. Buna basıyorsunuz, karakterler yükseliyor. Buna basıyorsunuz, karakterler geliyor. Elmasınız sınırsız, istediğiniz kadar açın. Kutu açılma yapabilirsiniz bunda arkadaşlarınızla. Ve buradan da karakter alıp bütün karakteri. Bunda da karakterleri yükseltebilirsiniz. Yükseltebilirsiniz ve her şey geliyor arkadaşlar. Mesela Leon istiyorsunuz. Zaten herkes Leoncu biliyorum. Mesela istiyorsunuz, kostümle beraber oynuyorsunuz. Hayalet suikastı işte arkadaşlar oynayacağınız. Mesela Leon. Çok garip. Adım bot 4. Ben bir botum. Görünmezken atıyorum. Ama şeye bakıyor. O beni görüyor. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim.